Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Selma.
Ben Begüm Sarp.
Hoş geldiniz Begüm Hanım.
Merhabalar.
Sorularımıza geçmeden önce Begüm Sarp kimdir desek ve sizi sizden dinlesek neler anlatırsınız?
Ay şöyle, Begüm Sarp hayatına Ankara'da başladı. 24 Nisan 1992 Ankara doğumluyum. Çok da çıkmadım daha sonra Ankara'dan. İlk okul deneyimim Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Sanat Tarihi. Oradan da tiyatro bölümüne geçtim ve böylece bir Begüm Sarp'ın <laughs> tiyatro macerası başlamış oldu. Kabaca.
Daim olsun. Peki biraz daha doğduğunuz yıllara gitsek ve aslında sanatın içine doğduğunuzu söylesek yanlış olmaz sanırım. Peki müzisyen olma hayalleri kurarken neydi sizi tiyatrocu olmaya o karar verdiren an ya da anı diyerek devam edebiliriz.
Çok güzel. Şanslı bir ailede doğdum. Hani bunu da hala değerini tabii ki hep biliyorum ama çok değerli ailem benim için. Dedem ve anneanne çocuğuyumdur ben. Dedem keman çalardı, anneannem mandolin çalardı.
Ya ne güzel.
Onlar 5 kardeş annem.
Süper.
Bütün teyzelerim müzisyen ve hepsiyle de böyle abla kardeş oldum. Ben tek çocuğum.
Harika.
Herhalde biraz da onun şansı diyeyim.
Evet.
Çok istedim müzisyen olmayı. Hani bu sadece gördüm ve olmak istiyorum değil de hani o notalarla büyüdüm ve bazı çocuklar vardır ya ailede onu kabul etmezler. Yok ben mühendis olacağım, istemiyorum müzik falan. Ben tam tersi yapıştım onlara fakat bizim aile çok dolduğu için ben artık öyle yorumluyorum. Hani Begüm'cüm dur sen de başka bir şey ha yani sen de yok be kuzum işte.
Olabilir. Farklı bir şey deneyimle.
<laughs> İyi bak işte öğretmen ol falan işte. Resmim iyiydi.
Evet.
Dedem derdi ki sen de resim yap, ressam ol falan. Müzik. <laughs> Sonra o beni opera çok izlerdi ve sahneyi de sevdiğimi anladım. Evet ben müzik tek değil de sahne ve müzik ve orkestra ve bütün.
Bütünselliği.
O iyice genişledi, genişledi. Ben çaktırmadan sanat tarihinde kendi kendime dedim ki Begüm'cüm sen olmayacak.
İstediğin bu değil.
Yani istediğini yapmak istiyorsan bırakmak zorundasın. Bıraktım, tiyatroya büyük risklerle hazırlandım. O da ayrı bir şeydir benim için.
Tabii yaş sınırları falan var tabii o dönem, değil mi?
Tabii tabii. Çok çabaladım. Ve tiyatro olunca da ben kazandım diye haber verdiğimde hiç şaşırmadılar. Çok sevindiler, göstermediler de ama güzel bir yoğun böyle sanatsal bir şey yaşadık.
Evet. Ne güzel. <laughs> Sanattan kopmayan aile üyesi.
Evet, evet.
Peki pek çok tiyatro insanında da olan o asıl istediği şey uğruna hali hazırdaki o kazanılmış olanı terk edip yeniye cesaret etme halini biraz önce kısaca bahsettik. Onu da konuşalım isterim. Ankara Üniversitesi'nde o sanat tarihi okurken bırakma anınız, oradaki karar verdiğiniz, izlediğiniz bir oyun muydu? Belki o anları hatırlayabiliriz.
Tabii ki izlediğim çok oyun ve Opera çok izlerdim, senfoniler falan.
Hı hı hı.
Ama sanırım şuydu, şimdi ben olmak istediğim yerde de mutluydum. Yani çünkü sanat tarihi kötü bir bölüm değil ve hocalarım çok kıymetliydi.
Hı hı. Evet.
Yani hepsi böyle cilt yapılır yani onların birikiminden. Ama kendini bilmek herhalde orada devreye giriyor.
Hmm.
Yani o şanslıydım ki o yaşta o olgunluğa hep kendimle, evet, hani birebir konuşmalarımda çok günlük tutarım mesela.
Farkındalığı yaşayabilmişsiniz.
Hani hepsinde sahne var içinde. Ya, projelerim var yani ama bunu sanat tarihinde yapamam.
Evet.
Ha, tabii ki resim çizebilirim ya veya bir resmi size yorumlayabilirim ama işte o iç şey, onu nasıl anlatabileceğimi yani şimdi doğru şeyi bulamayabilirim kelimeleri.
Hı hı. Daha teorik tarafı belki. Aktif olma içgüdüsü. Anladım.
Yok dedim, yok. Ayağımın sahneye benim basması lazım.
Evet. Çok güzel ama gerçekten o yaşlarda hani pek çok insan mezun olduktan sonra dahi aldığı diplomadan sonra dahi o yapıp yapamama farkındalığını yaşayamazken okurken bunu fark etmek, insanın kendini tanıyabilmesi de ayrı bir meziyet bence.
Evet. Evet.
Peki gelelim benim de sizi sahnede ilk kez izlediğim o unutulmaz kadın tiyatromuzun hikayesini hem kaleme alıp hem sahnede büyüleyici bir performansla can verdiğiniz Bir Mülazım Artist Afife Jale oyununa. Türk kadını için, hele tiyatroya gönül veren kadınlar için rağmenlere rağmen verdiği mücadele ve sahnede olma tutkusuyla her daim hatırımızda kendisi elbet. Ama siz nasıl oldu da bu oyunu yazmaya karar verdiniz? O anki motivasyonunuz neydi? Onları konuşabiliriz.
Güzel. <laughs>
<laughs>
Ya şöyle söyleyeceğim. İçimden geldiği gibi söyleyeceğim.
Lütfen.
Çünkü zaten böyle hissediyorum.
Evet.
Çok keyif alıyorum bu anlarımızdan.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim tekrar. Kendimi bir dönemim benim gerçekten Afife gibi bir kadın olarak hissetmemle başladı. Ve ben genellikle öyle durumlarda içime kapanırım, bir şeyler okurum. Hani bir şey yapma motivasyonu değil.
Hı hı.
Kendimi yenileyebilme, o kafayı dağıtabilme, belki yeni bir oluşum, belki kendim içimde yeni bir Begüm keşfedeceğim.
Hı hı.
Hani o çaba hepimizde vardır.
Evet.
Ben o çabada Afife'yle, ay kendi kendime, el sıkıştım onunla.
Karşılaştınız.
Hani ve bunu şu motivasyona da söylemiyorum. O da kadın, ben de kadınım. O da tiyatrocu, ben de tiyatrocuyum.
Değil tabii.
Hadi gel Afife değil de gerçekten onun aynı çağdayız aslında.
Ötesi. Hı hı.
Bu hiç değişmiyor.
Değişmeyen çok şey var.
O kadar şey var ki değişmiyor.
Evet.
Aynıyız. Bakış açımız aynı, toplumun bakış açısı aynı. O aynılıkta evet dedim Afife.
Maruz kaldırdıklarımız. Evet.
Afife de bana dedi ki evet Begüm. Ve buradan ben o kitaplardan ismini şimdi doğru telaffuz edemeyebilirim. O yüzden şey olur.
Hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Nefesi Tutku Kokan Kadın, Afife Jale.
Hı.
O kitap beni çok etkiledi. Hala etkiler. Oradaki Afife ile kendi hissettiğim Afife'yi kağıda dökmek istedim. Oynanır oynanmaz. Bu benim yine günlüğümde bir şey olacaktı.
Evet.
Begüm'ün yazdığı bir şeylerden bir şey olacaktı.
Hı hı.
Biyografiye bayılırım çünkü. Yaşayan bir şey, bizim gibi bir şey.
Ve oradan döküldü ve orada hiçbir aksiyon yoktu benim yazdığım şeyde. Parantez içlerimiz vardır ya, burada kalktı, koştu, buzdolabını açtı. Ben dümdüz böyle bilinç akışı yazdım.
Monolog.
Ve benim çok yakın arkadaşım Başak Vural, oyunumuzun da yönetmeni.
Evet.
Hani böyle kardeş kardeş konuşurken Başak dedim ben bir şey yazdım. Hani Başak beni öyle güzel aradı ki, Begüm gel bunu yapalım, çok güzel olmuş, çok iyi geldi bana ve onun bana çok güzel güç verdi.
Cesaretlendirmesi.
Ya bir arkadaşınızın bunu demesi çok önemli. Tamam dedim Başak ve biz böyle kafa kafaya verdik, yola çıktık.
Yola çıktınız. Çok da güzel bir şey ortaya çıktı.
Çok sağ olun.
Peki geçtiğimiz sezon yine sizi sahnede izlediğimiz bir diğer başarılı performansınız da Holden'in Kül Kedileri'ndeki Aylin karakteriydi. Öncelikle oyunla buluşma hikayenizi sormak istiyorum. Çünkü öncesinde Afife Jale karakterini oynamanızın burada bir etkisi var mı yok mu sormak istiyorum açıkçası.
Ya bunu hiç ben de bilemiyorum ama yani tesadüfse de çok güzel bir tesadüf.
<laughs> Tesadüf belki de. Evet, iyi ki denk gelmiş.
Bunu da yapan herhalde Afife'dir yine diye düşünüyorum.
<laughs>
Ona tekrar teşekkürlerimi, o beni biliyordur. Ya şöyle, biz bu oyunların seçiminde bilmiyorduk ne oyun, ne olacak. Hani hepimiz böyle seçmeye giriyoruz ve sonra bizi arıyorlar.
Ne çıkarsa.
Başlıyoruz, hadi prova şu tarihte diye. Ben oyunu çok sonradan, yani bu oyuna girdikten sonra okuma fırsatı buldum. Aa dedim, Afife'nin içinde Afife var <laughs> falan diye. Ve çok güzel bir kadın hikayesi, yani çok bambaşka.
Heyecanı da başka olsa gerek, evet.
Tesadüfse de çok böyle müteşekkir olduğum bir tesadüf.
Ben de dedim herhalde bu pekiştireç niteliğinde bir şey olsa gerek yani hani oradaki performansı izleyen, beğenen belki işte yönetmen kadrosundan biri vesaire diye düşünmüştüm bilmeyerek.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Yani çok şahane oldu benim için de.
<laughs>
Sonra da Abdullah Öztürk oyunumuzun yazarı.
Yerli yazarımız o da, evet.
Aclan Bey de oyunu bambaşka bir yere aldı. Yani oyunu okuduğunuzda o da çok güzel yazılmış, dupduru bir metin. Bizim sahneye koyduğumuz daha böyle 3 kişilik, o oyunun 3'e bölünmüş karakterleri ve katmanları olan bir oyun çıktı ortaya.
Çok farklı. Çok dinamik. Evet, gerçekten bütünsel olarak onunla da konuştuğumuzda bayağı vurguladım ben Aclan Bey'e de. Gerçekten bütünsel olarak çok iyi kotarılmış bir iş. Herkesin emeğine sağlık bir kez daha.
Sağ olun.
Daim olsun, izleyicisi de bol olsun. Peki Holden'in Kül Kedileri alışılmışın dışında o sahnelemesiyle biraz önce de vurguladık ve birbirinden başarılı 3 oyuncusunun gerek sözüyle gerek sözsüz anlatımıyla bütünsel anlamda oldukça başarılı bir işti. Bu oyun özelinde işlenen temalardan biri olan o kuklalaşmak kavramını biraz açalım isterim.
Çok derin bir kavram. Bencesini söyleyeceğim tabii ki.
Tabii ki.
Hepimiz hayatta bir şeylerin sistemiyiz aslında. O sistemin çarklarından biriyiz. Yani bizim bir markete gitmemiz bile o sisteme bir yatırım, o sistemin işleyişi için.
Evet.
Ve bu döngüde biz aslında Bir adamı akıl hastanesinde izliyoruz baktığınız zaman. Ve o adamın içindeki kadınlar olabilir, o adamın içindeki insanlar olabilir, o adamın içindeki büfeci olabilir. Biz bunların hepsinin bir patlamasını görüyoruz. Bütün bunlar bizi zaten o sistemin içinde bir kuklaya dönüştürüyor. Ben hep böyle yorumladım bizim oyunumuzu. Ve bu çağlara göre ayrılmıyor. Biz hep bir bütünüz.
Evet. Devamlılığı niteliğinde birbirinin, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Aynen. Bana göre kuklalık, kuklalaşma burada devreye giriyor.
Evet, evet, gayet güzel. Peki tiyatro yolculuğunuz boyunca bazen sahne arkasında o yaratım sürecinde arka perdede aktif rol aldınız. Peki deneyimlediklerinizden yola çıkarak sahne arkası mı, sahne önü mü diye sorsam tercihiniz hangi yönde olur?
Hepsi çok kıymetli ve yine bu da bir sistemse değişmeyen bütünüz biz, zinciriz.
Evet, kolektif bir ürün zaten.
Yani çok ve ne kadar iyi olursa bütün ekip işte o kadar parlıyor ve iyi oluyor. Hani kostümcünüz iyiyse sizi daha iyi görünmenizi sağlıyor. Işık iyiyse size daha etkili duygular geçiriyor oyuncu.
Evet.
Mesela ışığınız kötüyse hani sahnede oyuncu istediği kadar gözünü açsın, istediği kadar kendini hırpalasın, onu göremeyebilirsiniz. Ve bu bir handikap olur. Hani bu yüzden ben bir de elimden geldiğince her işi bilmek istedim. Yani çok iyi tabii ki olamam. Bir yerde iyi olmayı tercih etmeyi seviyorum. Hani onu da sahne üstünde elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama bilmeliyim diye çok çaba sarf ediyorum.
Evet.
Ama herkes çok önemli.
Evet, tamam.
Gönül verenler bile.
Peki sizin sanat dünyanızda yer alan resmin, müziğin yanı sıra tiyatroya nasıl bir anlam yüklüyorsunuz? Onu ayrıcalıklı kılan nedir sizin nazarınızda acaba?
Anda olmamız. Yani evet, resme de çok büyük ilgim var.
Diğerlerinden farklı olarak.
O benim kendimce kafamı dağıtmak için, evet, çok seviyorum çizmeyi, bir şeyler çıkarmayı ama bir anı bir insanla paylaşmak kadar bana göre değerli çok az şey var.
Ki ürettikleriniz de var, evet. <laughs>
Hani hep derler ya, o anı nasıl geçirdiğin önemli. Geçmişte kalırsan kendini strese sokarsın, geleceği düşünürsen çok kaygılı bir insan olursun. Ben o anda kalmayı, bütün seyircilerle aynı zamanda yol almaya bayılıyorum. Bu da beni sahnede hadi Begüm çık dedirten şey oluyor.
Evet. Çok güzel. Bizim yayın adımız da olan dördüncü duvar kavramına dair sizin de bakış açınızı sorarak söyleşimizi sonlandırabiliriz.
Ay tabii ki.
Hiç bitsin istemiyorum ama.
<laughs> Çok keyifli. Bitirmeyin. <laughs> Dördüncü duvar çok kıymetli bir şey tiyatroda. Bir kere tiyatronun temeli zaten dördüncü duvarla başlıyor bana göre. Fakat eskiden bizim gerçeklikle olan bağımız bambaşkaydı. Yani mesela size bir reklam sunuyorlar televizyonda. İşte size bir şey pazarlanıyor ama o içeriğinin siz bilmeden, şimdi buradan nasıl tiyatroya bağlayacak diye düşünüyorsunuz. Çok güzel bağlayacağım, geliyorum. Siz onun içeriğini bilmeden onu gidip alıyorsunuz.
Bu bana göre çok güzel bir dördüncü duvar. Yani o diyor ki bu çok güzel bir şey. Siz de diyorsunuz ki tamam bu çok güzel bir şey ama size dokunmuyor. Bunun size zararı var mı yok mu bunu incelemiyor. Şimdi günümüzdeki gerçeklik şu. Yapay zekayı düşünün. O filtre yok aranızda.
Hı hı.
Hani o reklamda sizi koyuyor mesela. Ve siz, aa evet bu benim. Benim onunla aramda bir fark yok ki. Empati kuruyorsunuz.
Hı hı. Ki istediği de o tiyatronun zaten.
Aynen öyle. Şimdi tiyatroda ben seyirciyle arama bir filtre koyabilirim. Evet, bu benim tercihimse. Ama seyirci zaten beni görmek istediği gibi görecek.
Hı.
Hani o zaman o duvar mecburi duvarsa mesela yönetmenlerin bakış açısı olabilir, yukarıdan gelen bir bakış açısı olabilir, toplumun bir bakış açısı olabilir.
Tercih olabilir.
Benim onlara ne aktarabildiğim, benden ne hissediyorlarsa, eğer o geçiyorsa demek ki o bizim duvarımızmış. Yani dördüncü duvar bizim oluyor.
Evet, yine orada bireysel aslında değil mi? İzleyicinin o bireysel hazır bulunuşluğu da belki ona çok hizmet ediyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Çok hoş bir sohbetti bence.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten vakit ayırdınız bu yaz sıcağında <laughs> Ankara'da.
Ben teşekkür ederim.
Umarım daim olsun güzel işleriniz sahnede.
Çok sağ olun.
Biz de her daim izleyelim sizleri.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> Görüşmek üzere o halde.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.